Şimdi Sözcü'nün başlığı vardı. Onunla başlayalım isterseniz. Dün Sayın Devlet Bahçeli dedi ki eğer kimse gitmeyecekse grup konuşmasında dedi ki eğer kimse gitmeyecekse işte arkadaşlarım izin veriyorlarsa ben ve yanıma 3 arkadaşımı daha alır gider, bu sorunu çözmek için gereken adımı atarız dedi. İmralı'ya ilişkin komisyon gitmezse ben giderim şeklinde bir çıkışı vardı. Sözcünün manşetinde de Müsavat Dervişoğlu cevap vermiş Sayın Bahçeli'ye. Bahçeli demiş ki komisyon gitmezse İmralı'ya ben giderim. Müsavat Dervişoğlu'nun da cevabı salın gitsin o zaman demiş.
Şimdi Müsavat Dervişoğlu'na şunu sormak lazım. Kent uzlaşısını yaparken siz hangi mantıkla, hangi akılla, hangi karşılığında alacağınız bedeller karşılığında o kent uzlaşısını yapmıştınız?